Herkese günaydın. Yeni vloguma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu vlog birazcık günlük vlog değil de birkaç günlük bir vlog olacak. Kaç gün olacağını hiç bilmiyorum. Tamamen akışına bıraktım. Az önce zaten gördünüz, kahvaltımı yaptım. Şimdi de kendime bir kahve yaptım. Kahvemle birlikte bu vlogu başlatıyorum artık. Şimdi şöyle, bu vlog neden birkaç günlük vlog derseniz, çünkü ben vloglarımı genelde hep günlük çekiyorum ve böyle çekmeye karar verebilirim artık. Bilmiyorum, gerçi değişebilir, günlük de çekerim ama böyle birkaç günlük vlog da çekmek istiyorum. Çünkü gün içerisinde bazen yaptıklarım sınırlı olabiliyor. Günlük bir vlog çıkarıyorum, içine ne yediklerimi falan koyuyorum ama bu vlog haliyle kısa bir vlog oluyor. Yani 8 dakika, maksimum 9 dakika oluyor. Siz de bana mesajlar atıyorsunuz. Teşekkür ederim. Bu benim hoşuma gidiyor birazcık. Çünkü videonun çok çabuk bittiğini, işte birazcık daha uzun videolar çeker misin falan diyorsunuz. Ben de o yüzden birkaç günlük vlog yapmaya karar verdim. Bir de bir ikinci sebebi daha var. Bazen gün içerisinde bir şey yapıyorum ama ertesi gün daha güzel bir şey oluyor. Atıyorum markete gitmiyor oluyorum ama ertesi günü çok güzel sağlıklı bir market alışverişi yapıyorum. İçimden de şunu diyorum, tüh ya diyorum, hani keşke vlog dün değil de bugün olsaydı bu alışverişi de koyardım diyorum genelde. Ya da mesela farklı bir tarif oluyor. O gün çok geçiştirerek yemek yapıyorum ama ertesi günü çok güzel bir tarif yapıyorum. Çok güzel bir akşam yemeği yapıyorum. Diyorum ki tüh keşke hani bugün vlog çekseydim, size bu tarifi gösterebilseydim diyorum. O yüzden ben de artık sınırlamamaya karar verdim. Çünkü günlük vlog çektiğimde kendimi tamamen bir güne odaklıyorum ve kendimi çok sınırlandırıyorum yani. Ben de dedim ki bu en iyisi günlük vlog değil, birkaç günlük vlog olsun. Hem içerisinde sadece tek bir kahvaltı, tek bir akşam yemeği olmaz. Birden fazla olur. Ne bileyim, daha uzun olur. Sizin de daha çok hoşunuza gider diye düşünüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Aşağıya yorumlarınızı yazabilirsiniz. Bir de sizden bir şey isteyeceğim. Bizim like'larımız neden düştü arkadaşlar? Mesela izlenen videolara bakıyorum. Videolarımız da izlenilmiş. Atıyorum 20 bin 30 bin izlenen bir video. Ama like neredeyse yok. Bilmiyorum, ben birazcık geçen baktım buna. Biraz üzüldüm. Ben hep böyle şey diyorum ya size, like atmayı unutmayın. Hani bu benim için çok önemli falan. Bu beni aşırı motive eden bir şey çünkü. Ben böyle sizin bana daha çok like attığınız, daha çok yorum attığınız bir dönem Bu gerçekten iyiydi. O dönem ben böyle farkındaysanız eğer her gün neredeyse video atıyordum. Çok aktiftim. Çünkü ben inanılmaz motive oluyordum sizin yorumlarınızı, sizin like'larınızı gördükçe. Lütfen videoları beğeniyorsanız beğen tuşuna basarsanız eğer bu beni inanın çok daha fazla motive edecektir. Bizim kanalımızın daha hızlı büyümesini sağlayacak. Benim haftada 2 ya da 3 değil 4, 5 belki 6 video atmama sebep olacak. Like'larınızı, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Evet, kahvemden bir yudum aldım. Hemen not defterime bakıyorum bu arada. Günlük de notlar alıyorum çünkü ben buraya. Bu arada şu şekil bir defter kullanıyorum. Bakın. Burada böyle haftanın tüm günleri tek bir sayfa içerisinde. Eğer siz de yapacaklarınızı unutuyorsanız ve çok daha planlı olayım diyorsanız eğer böyle bir şey kullanabilirsiniz. Burada tüm haftalar var. Tüm hafta bittikten sonra öbür aya geçerken şöyle bir sayfa oluyor. Her seferinde bu sayfaların işte desenleri falan değişiyor. Burada bir notlar bölümü oluyor. Notlar sayfası. Ondan sonra bir de aya böyle genel olarak baktığınız bir sayfa oluyor. Ve tekrar öbür hafta aynı şekilde başlıyor. Bu böyle bir defter. Ben genelde notlarımı buralara yazıyorum. Böyle bir not defterine geçtim. Daha önce ne kullanıyordum derseniz daha önce şunu kapatayım hemen. Daha önce böyle normal bir not defteri kullanıyordum. Bu böyle düz, kendinden sadece noktalı. Ben ne yapıyordum? Mesela buraları böyle süsleyerek video fikirleri falan yazıyordum. Atıyorum pazartesi motivasyon videosu çekilecek yazmışım, çekmiştim zaten. İşte salı, çarşamba, çarşamba sessiz vlog çekeceğim demişim. Cumartesi alışveriş videosu demişim. Bunlar eskinin planlaması, biliyorsunuz bu videoların hepsini çektim zaten kanalımda. Her zaman böyle düzenli, resimli falan mıydım? Hayır tabii ki. <laughs> Mesela granola yapmak istediğim bir zaman diliminde granola tarifi diye şu 3 tane bir şey yapıp bırakmışım. Sonra tarifi yapmaktan vazgeçtim muhtemelen. Benim için hangisi iyi derseniz aslına bakarsanız benim için böyle üstünde hiçbir şekilde pazartesi, salı falan yazmayan defterler daha iyi. Çünkü şunu fark ettim, sadece gün içinde yazılacaklar değil. Ben mesela bir tarif buluyorum, onu da yazıyorum. Aslında direkt aklıma ne gelirse <laughs> yazıyorum ben. Benim gibi daha özgür, daha böyle free takılıp istediğiniz her şeyi hemen kalemi kağıdı alıp not alan biriyseniz bu tarzda bir defter daha iyi olacaktır. Notlarıma baktım. Şimdi bugünlük vlogumuz devam etsin. Ben ne yapacağım biliyor musunuz? Ben şimdi kahvemi bitireceğim. Kahvaltıdan kalktım, bulaşıkları falan öylece bıraktım. Önce kahvemi içmek istiyorum. Biraz böyle kendime gelmek istiyorum. Kendime geldikten sonra birazcık etrafı toparlayacağım. Bulaşıkları yıkamam gerekiyor. Ondan sonra bilmiyorum, bakacağız bakalım. Ben birazcık saçlarımı düzleştiriciyle dalgalı yaptım ve makyaj yaptım. Nereden çıktı derseniz az önce çok farklıyken. Mişa alışverişi yapmıştım da Mişa alışverişim geldi. Onları denemek istedim. Bayağı beğendim bu arada. Şimdi saçlarımı da ilk defa böyle bir şey yaptım düzleştiriciyle. Nasıl oldu?
Fena olmadı bence. Bütün gün makyajlı mı dururum yoksa birkaç saat sonra yüzümdekileri çıkarıp bir cilt bakımı mı yaparım bilmiyorum ama şimdilik böyleyim. Sadece şu üstümü çıkaracağım, sweatshirt'ümü tekrar giyeceğim. Böyle. Şuradaki makyaj malzemelerimi de içeri gidiyorken şunları falan götüreyim. Bir de ben ne yaptım biliyor musunuz? Bir dakika. Bir de ben saçlarımın önünü kestim. Ya böyle kendi kendime iş yapma huyum. Yani kestim derken bu arada çok abartı bir şey yapmadım. Sadece bu önlerini dalgalı yaptığım zaman belli olmuyordu bütün hepsi aynı boyda diye. Çok çok hafif böyle görüyorsunuz milim kat atmış gibi yaptım saçlarımın ucuna ki yani dalga falan yaptığım zaman en azından hepsi aynı boyda olmasın. Şunlar birazcık daha böyle önde dursunlar diye. Aslında söylemesem muhtemelen asla fark etmezdiniz bile. Öyle bir şey yaptım sadece. Bu arada ben hala bulaşık yıkamadım biliyor musunuz? <laughs> Şimdi bulaşık yıkayacağım. Bulaşık yıkayacakken makyaj yaptım. Şimdi üstümü değiştireyim. Sweatshirt'ümü giyineyim. Ondan sonra da bulaşıkları yıkayayım. Kaçamam çünkü. Daha fazla kaçamayacağım yani. Şöyle rahat oturacağım. Geldim. Kendime bir çay yaptım. Şöyle bir çay. Yanında da Lifalif'in bu bitter çikolatalı yulaf barından yiyeceğim şimdi. Çay ve atıştırmalık. Bir yandan da bilgisayarımı açacağım şimdi. Akşam yemeğine kadar bir şeyler atıştırmak istiyorum. Çünkü akşam yemeği için şu an saat daha erken. Bir nevi ara öğün. Bilgisayarımı da açayım bir yandan. <laughs> Çok mantıklı oldu. Aa, bulaşıkların hepsini yıkadım. Gerçekten yoruldum ya. Bulaşıkları yıkamışken etrafı da bir topladım. O yüzden yoruldum şimdi. Çay iyi gelecek. Bir de akşam yemeğinde ne yapsam diye düşünüyorum. Kolay bir şeyler yapmak istiyorum. Çünkü gerçekten yoruldum ve şu an bir de yemeğe girişip uzun uzadıya yemek yapamam. O yüzden bakalım mutfakta ne varsa en basitinden bir şeyler yapmaya çalışacağım. Şimdi değil, şimdi bir şeyler izlemek istiyorum. YouTube'da falan takılacağım. Çayımı içeceğim. Yulaf barımı yiyeceğim. Öyle. Evet, akşam yemeği olarak fırına patates ve bal kabağı atacağım. Ama gerçekten yani beni uğraştırmayacak bir şeyler yapayım dedim. İyi ki şu bal kabakları, bakın şu minicik bal kabağı o kadar uğraştırdı ki beni. Aşırı sert ve gerçekten çok zor soydum. Yani bu hale getirene kadar canım çıktı. Gerçekten bir saattir bunu soymakla uğraşıyorum. Patatesleri de bu şekilde yaptım. Böyle küçük küçük dilimledim. Bu düştü ama olsun, sorun değil. Şöyle araları açık. Şimdi bunun bu aralarına şöyle birer tane sarımsak koyacağım. Bir tane şu araya, bir tanesi de böyle şunun <laughs> üstünde dursun. Burada da patatesler için bir sos yaptım.
Güzel oldu. Ve en sonunda bunu yaklaşık 200 derecelik fırında 1 saat kadar pişireceğim arkadaşlar. Yanına da belki makarna yaparım. Evet, akşam yemeğim hazır. Az önce gördünüz zaten patateslerim ve bal kabaklarım oldu. Yaklaşık 40-45 dakikada falan oldular. Yanına da hemen kolay böyle pesto soslu tam buğday bir makarna yaptım. Ve şimdi bunu yiyeceğim. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bu fırında bal kabağı o kadar muhteşem oldu ki. Aşırı güzel. Tatlı patatese benziyor zaten tadı. Bu zamana kadar ben neden yapmamışım ya bunu? Acayip ya. Çok güzel arkadaşlar. Lütfen gidin. Hazır mevsimiyken bir tane böyle bal kabağı alın. Biraz zor soyuluyor dediğim gibi ama gerçekten yiyince değiyor. Çok lezzetli. Arkadaşlar bakın ben gece gece ne yaptım? Kestane! Ama çok güzel görünmüyor mu? Bakar mısınız? Gerçekten güzel yapmışım. Şunlar kabuklu gibi görünüyor ama az önce denedim. Açtığınız zaman kabuğu kalkıyor. Güzel olmuş yani. Güzel olmuş diyorum çünkü geçenlerde bir tane yaptım ve becerememiştim. Olmamıştı yani, kabukları da güzel açılmıyordu. Kendisi de böyle ortadan yarılıyordu. Bu bayağı iyi olmuş. Çok severim bu arada kestane. Siz de sever misiniz? Şöyle ben başlayayım hatta şuradan açmaya. Tek elimle açamam ama. Bir saniye. Of, çok güzel. Beni kestanelerimle baş başa bırakın lütfen. Keyif yapacağım şimdi. Çok güzel olmuş. Çok güzel pişmiş. Geçen sefer tavada yapmıştım. Olmadı. Bu sefer fırında yaptım ve bitmiştir yani. Kesinlikle budur. Evet, bugünkü hızlı kahvaltım da bu şekilde arkadaşlar. Günaydın bu arada. Günaydın demedim değil mi? Kahvaltıya geçtim direkt çünkü. O yüzden günaydın. Kahvaltımı hızlıca hazırladım. Bu benim bu aralar en hızlı yaptığım kahvaltı diyebilirim. Şöyle bir çırpılmış yumurta hazırlıyorum. 2 tane çırpılmış yumurta. Burada bir hellim peyniri kızarttım. Hindi füme, bir dilim de şöyle bir küçük tam buğday ekmeği aldım. Bugün çırpılmış yumurtamın içerisine süt koydum ama. Bu hep yaptığım bir şey değil. Hatta hiç yaptığım bir şey değil ama bilmiyorum. Bugün nedense dolaba baktığımda sütü görünce dedim bir de süt koyayım dedim. Eğer yumurta çırpılmış olursa ben ekmeksiz de yiyebiliyorum arkadaşlar. Başka türlü yiyemiyorum.
Evet. Kahvaltıdan sonra güzel bir şey geldi bana. Kargo. Arzum'dan kendime yeni bir blender almıştım. O gelmiş. Çok heyecanlıyım. Şimdi çıkaralım bakalım bunu. Benim aslında blenderım var. Biliyorsunuz zaten. Fıstık ezmesi videomu izleyenler en azından biliyorlardır. Bilmeyenlerin için de hemen şuraya, şu boşluğa videodan görsel koyayım. O blender benim blenderım. Şu anda da gösterdim aslında ama kaldırdım. Bayağı zor yani. Hiç çıkarmak istemiyorum. O yüzden buraya görselini koysam yeterli. Ve kendime bu blenderdan aldım. 600 watt buz falan kırabiliyor. Aynı zamanda baharat ve kahve öğütücü kısmı da var şurası. Epey hoşuma gitti bu. Bunu aldım. Neden blenderım varken bir blender daha aldın derseniz arkadaşlar o blender açıkçası biraz zahmetli. Evet, işimi kesinlikle gerçekten çok iyi görüyor. Fakat bir kere çok büyük bir blender olduğu için ve benim tezgahımda, en azından mutfağımda daha doğrusu, dışarıda tutabileceğim herhangi bir yer olmadığı için sürekli kaldırıyorum. Ve sürekli böyle yeni bir şeyler yapma esnasında işte onu kaldır, çıkar, koy falan filan inanılmaz yorucu oluyor. Bir de kendisi biraz kalabalık olduğu için de bulaşığı çok zor oluyor arkadaşlar. O koca şeyi yıkıyorsunuz, kurutuyorsunuz falan filan falan filan. İnanın bana çoğu zaman smoothie falan yapmak istiyorum. Hatta size kolay tarifler yapmak istiyorum ama o blender'ı çıkarmaya birazcık üşendiğim için yapmıyorum. O yüzden bunu aldım. Şöyle renkleri var. Ben bu rengini aldım. Bakalım nasıl? Bir dakika, şimdi sizi şu kenara bir yere alayım. Ondan sonra bunu açalım. Blender'ımızı çıkarıyoruz hemen. Mesela bu alt kısmı bile benim kendi blenderımdan daha küçük. Şu bir tane haznesi. Bunlarda iki tane hazne var. Şurada bıçağı var zaten. 4 bıçak. Bir tane daha haznesi var. Bu daha büyük. Boyut farkı böyle. Sonracığıma işte bu kısmı da baharat ve kahve öğütücü kısmı. Bıçağı farklıymış. Şöyle bir bıçağı var. Normal bildiğiniz kahvelerinizi bununla öğütebiliyor musunuz? Bence çok iyi. İşte bunu da seviyorum bu arada. Bu da normal kapak. Yani şu şekilde kullanabilirsiniz. Diyelim kendinize bir smoothie hazırladınız ve onu direkt o şekilde içebiliyorsunuz. Hatta bundan iki tane koymuşlar. Çok iyi. Hemen canlandırma yapalım. Bununla smoothie'mizi yaptık. Ya da artık her neyse. Hiç fark etmez. Detoks suları falan da yapabilirsiniz ki ben size çok güzel detoks suyu tarifleri verebilirim eğer isterseniz. Artık blenderımız var. Yani daha doğrusu bu tarz içecekleri yapmak için çok daha ergonomik bir blenderımız var. Yaptınız bunu. Hemen bunu açıyorsunuz. Hiç başka bulaşık kirletmiyorsunuz ya da diyelim elinizde taşıyacak bir şey yok. Dışarı çıkacaksınız. Hemen şu kapağı kapatıyorsunuz ve direkt bunu alıp çıkıyorsunuz. Bitti. Şu kısmını açıyorsunuz ve kullanabiliyorsunuz. Evet, böyle bir blenderda bununla bugün tarifler yapar mıyız? Bence yaparız ya. İçecek bir smoothie ya da smoothie kasesi de hazırlayabiliriz. Ben bir markete gideyim. Alınacak malzemelerim var smoothie kasesi hazırlamak için. Malzemelerimi alayım ve Sizinle bunu deneyelim. Çok mutlu oldum. Bu kargo bugünün güzel kargosuydu. Evet arkadaşlar, blenderımla ilk tarifimi yaptım. Böyle bir smoothie kasesi hazırladım. Yalnız çok güzel oldu. Gerçekten çok güzel oldu. Tadına da baktım. Bozdum bu arada. Çünkü Instagram'a Reels çektim bir tane. Eğer bunu nasıl yaptığımı merak ediyorsanız Instagram'a gelebilirsiniz. Bekliyorum. Bu tarzda tarifleri, böyle pratik, kısa tarifleri Instagram Reels'a çekmeye karar verdim. Yani burada da elbette paylaşacağım sizinle ama burada paylaşmadığım tarifler oluyor. Burada yapmıyorum mesela. O gün vlogda olmuyorum ya da video çekmiyor oluyorum. Ama diyorum ki keşke sizinle şu tarifi paylaşabilsem. İşte o zamanlar için artık Instagram Reels'a çekeceğim o tarz videoları. Mesela bunu bugün Reels'a çektim. Karıştı tabii. Dediğim gibi böyle bayağı hazırladım, süsledim. Sonra da bozdum. <laughs> Güzel. Sevdim seni. Baya baya sevdim hem de. Bu arada Instagram'a da bunun linkini bıraktım. Instagram'dan da bakabilirsiniz. Çok güzel yaptı. Gerçekten bu şekilde yapabileceğini tahmin etmiyordum. Çünkü Reels'ta görürsünüz zaten epey bir buzdu koyduğum malzemeler. Genelde başka blenderlar bu buzu parçalamıyor. Ya buz kırma özelliği olmuyor. Buz kırma özelliği olsa bile bu tarzda malzemeleri daha çok buz halindeyken parçalamıyor. Ama bu gayet güzel bir şekilde yaptı. Kesinlikle işimi çok iyi gördü. Bu da zaten kendisi. Görüyorsunuz. Yaptım, oldu, bitti. Bulaşığı da çok kolay. İşte benim <laughs> almamdaki en büyük sebeplerden biri de buydu. Direkt bunu yıkayacağım ve bulaşıktan kurtulmuş olacağım. Bu kadar. Bana diyorsunuz ya tatlı ihtiyacımız geldiğinde ne yapalım? Hani sen neler yapıyordun diye. İşte arkadaşlar bu kaselerden yiyebilirsiniz. Tatlı ihtiyacınıza birebir gerçekten. Bu arada Black Friday kargolarım ufak ufak gelmeye başlıyor. Zara'dan bir kaban almıştım. Tamamen göstermeyeyim. Belki görmüşsünüzdür gerçi sitede ama tamamını göstermiyorum. Çünkü diğer Black Friday'den yaptığım alışverişler geldiğinde topluca bir alışveriş videosu çekeceğim. Çok fazla şey var çünkü. Hepsini böyle teker teker gösteremem. Bence toplu bir videoyu hak ediyor onlar. O yüzden bunu da artık alışveriş videosunda ayrıntılı olarak deneyerek gösteririm üstümde. Sadece şu yaka kısmını göstereceğim. Şu kürke bayıldım. Gerçekten bayıldım ya. Bakın hem rengini çok sevdim hem de böyle çok o kadar pofidik pofidik duruyor ki çok hoşuma gitti. Ama dediğim gibi devamını videoda göstereceğim. Sadece çok sıcak tutan bir şey. Bunu bilin. Eskimo gibi gezerim artık ben bununla böyle. <laughs> Çok güzel. Neyse. Bu ilk gelen Black Friday kargomdu. Bakalım diğerleri de artık teker teker gelmeye başlayacak. Kalpli kazağım ve bu dağınık saçlarımla ben. Ayrıca lekeli aynamla. Dün duşa girmiştim ve gene geç saate bıraktığım için bu işi ve saçlarımı yıkadıktan sonra aşırı dağınık bir biçimde üstüne yattığım için hem kabarık hem de şekilsiz kurudular. O yüzden şimdi hızlıca geçen videolarda yaptığım gibi saçlarımı bir düzleştireyim. Bir en azından daha sakin, daha düz ve daha yatışmış görünsün. Böyle görünmesinler. Ondan sonra çorba yapacağım arkadaşlar. Akşam için YouTube'da bir kanalda, hatırlamıyorum ne kanal olduğunu çünkü direkt çorba tarifleri yazdım ve karşıma çıkan kanalları izledim. O yüzden bir soğan çorbası yapacağım akşam için. Çok lezzetli görünüyordu izlediğim videoda ve gerçekten çok canım çekti. Artık akşam için bir çorba tarifine geçeriz. Beraber yaparız, ne dersiniz? Benim ilk tarifim olacak. Ama önce şu saçları bir düzelteyim ya ben. Böyle olmuyor ya. Böyle bütün günü geçiremeyeceğim ben. Baksanıza darmadağın. Kendimi kötü hissediyorum.
Sizde de oluyor mu bu arada? Kendinizi böyle kötü hissediyor musunuz? Gün içinde zaten makyaj yapmıyoruz. Yani ben video çekmeyeceksem eğer makyaj yapmıyorum. Bir de saçlar da üstüne dağınık olunca, bir de insanın üstünde eşofmanlar falan olunca, hele ki pijamayla zaten gezmeyin hiç evin içinde. Çünkü gerçekten hiçbir şey yapamazsınız. Denendi, onaylandı. Pijamayla bütün gün eğer evin içindeyseniz o gün tamamen ziyan oluyor yani. Bari saçlar birazcık düzgün olsun değil mi? Saçlarımızı yapalım da sonra yemeğimizi yapalım. <laughs> Çorbamızı yapalım. Evet, bakın oldu, hemen saçlarımı bir çırpıda düzeltmiş oldum. Ve üstümdeki kazağı da çıkardım az önce, fark etmişsinizdir belki. Acayip sıcak oldu ya. Yani düzleştirmeye başlamadan daha çok sıcak oldu ki saç düzleştirirken zaten inanılmaz sıcak oluyor. Üstümü de değiştirdim. Şimdi mutfağa gidebiliriz. Şimdi ben soğan çorbası dedim arkadaşlar. Fakat şöyle bir çorba gördüm ve bunu yapmak istedim ya. Çok güzel görünmüyor mu? Bunu yapalım değil mi? Bence bunu yapalım. İçinde patates var. Patates çorbasıymış zaten bu direkt. Havuç var, soğan var. Tamam, bütün hepsi evde var zaten. O yüzden bence soğan çorbasını bir sonraki videoda yaparız. Ama şimdi bunu yaparım. Çok güzel görünüyor. Böyle hafif yoğun katı kıvamlı bir çorba. Okey, buna geçelim. Evet, burada hazırladım malzemeleri. Havuç, patates, soğan, sarımsak. Tarifte kereviz de vardı ama bende olmadığı için koymayacağım. Çok sorun olmayacaktır zaten. Hadi bakalım başlayalım. Önce soğanları ekliyorum. Soğandan sonra sarımsakları ekleyeceğim. Bu birazcık olsun da önce. Sarımsaklar da şimdi çok güzel kokacak. Sarımsak gerçekten anında değiştiriyor yemeğin kokusunu ve tadını ya. Bakın geldi kokusu. Şimdi havuçları da koyuyorum. Şimdi de patatesleri. Zaten bu da son. Patatesleri çok aşırı küçük doğramadım. Acaba doğramalı mıydım? Böyle de olur ya. Değil mi? Yalnız içinde bir yeşillik eksik. Gerçekten kereviz olsaymış iyi olurmuş. Şimdi suyunu da ekledim. Baharatlarını ekleyeceğim. Ondan sonra 20 dakika kadar kaynayacak bu. Kaynadıktan sonra da iki parçaya ayırıyor tarifte. Çorbanın yarısını bırakıyor, yarısını blenderdan geçiriyor. Fotoğrafını gördüğümüz çorbada tamamen sıvı değildi ya da tamamen katı değildi. O yüzden işte yarısını blenderdan geçirmiş sadece. Ki böyle ağza da hafif parça parça gelsin diye. Bence güzel, iyi fikir. Ben de öyle yapacağım şimdi. Ama önce baharatlarını koyalım bir. Kaynasın 20 dakika. Ben şöyle tuz koyacağım. Biraz karabiber koyacağım.
Şöyle yine bir çay kaşığı kadar tatlı kırmızı biber koyacağım. Koyuyorum yani zaten. Şöyle yine bir çay kaşığı kadar zerdeçal da koyacağım. Zerdeçal çok güzel oluyor tariflerde bu arada ya. Ben çok seviyorum. Çok çok az da zencefil koyacağım ama yani şöyle bir çay kaşığının ucuyla ekledim. Olmazsa olmazım benim gerçekten nane. O yüzden biraz da nane koyuyorum. Şimdi bakalım eksik olan burada ne? Tuzu eksik olduysa eğer tuz ilave edeceğim. O yüzden tuzunun tadına bakmam gerekiyor. Ay çok güzel göründü birden. Bir yeşillik eksik. Gerçekten yeşil bir şey de olsa kereviz gibi. Çok güzel kokuyor şu anda. Tadına bakalım. Çok az daha tuz koyarsam tamamdır bu iş. Tamam. Şimdi bekliyorum arkadaşlar. 20 dakika kadar bu kaynasın böyle. Havuçlar ve patatesler tamamen yumuşadığında zaten olmuş olacak. Şöyle kapağını da kapatayım. Tamamdır. Yemeğim hazır. Çorba böyle görünüyor. Çok güzel oldu. Çünkü blenderdan geçirirken yarısını tadına baktım. Blenderdan geçirdim yarısını, diğer yarısını bıraktım. Böyle parçacıklı parçacıklı kalması için yaptım. Zaten tarifte de öyleydi. Gerçekten çok lezzetli oldu arkadaşlar. Mutlaka deneyin bunu. Hatta bugün bu akşam bunu yapın. Çok güzel oldu. İçerisine de yeşillik olarak maydanoz kattım. Ve birazdan afiyetle yiyeceğim bunu. Aynı zamanda şöyle bir pilav yaptım. Kepekli pirinçten yaptım bu arada bu pilavı. Aynı şu çorbayı gördüğüm sitede vardı bu tarif. Bu çorbaya bakarken orada birkaç tane daha tarifi inceledim de şu pilavı gördüm ve biraz canım çekmiş olabilir. O yüzden bu pilavdan da yaptım. Böyle akşam yemeğimiz bu. Afiyet olsun. Yaparsanız mutlaka beni etiketleyin bu arada. Ya da ne bileyim hani bunu yaparsınız ama biraz değişiklik yaparsınız. Neler yaptıysanız bizimle paylaşın. Afiyet olsun tekrar. Evet, gün sonunda geliyorum benim için günün en ama en keyifli kısmına. Tabii ki cilt bakımı. Arkadaşlar buna gerçekten bayılıyorum ya. Bilmiyorum içinizde benim gibi olanlar var mı ama cilt bakımı yapmak en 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 sevdiğim şeylerden biri gerçekten. O yüzden olabildiğince günü bitiriyorum ve kendimi bu banyoda buluyorum. Dün duştan sonra maskeli falan böyle bir cilt bakımı yapmıştım. Aslında dünkü cilt bakımım çok daha detaylıydı. Fakat onu çekmedim. Bugün çekeriz bakalım. Neyse şu saçları bir toplayalım önce. Evet, şu önlerde çıkanları da tutturalım. Şimdi ne yapıyoruz? Tabii ki de lensleri çıkarıyoruz. Bu benim cilt bakımın ilk aşaması. Bundan sonrası benim için gerçekten çok zor olacak. Beni Miyoplar anlar. Çünkü sizi görmem birazdan çok zorlaşacak. Şu anda bulanıksınız mesela. En kötüsü kendimi de bulanık görüyorum. Sabah cilt bakım rutinini daha çok seviyorum bu yüzden sırf. Çünkü ilk olarak lenslerimi takıp diğer cilt bakım rutinimi net bir şekilde görerek yapıyorum. Ama bundan sonrası maalesef bulanık. Öyle yapacak bir şey yok. Biz böyleyiz miyoplar. Yüzümü yağ bazlı bir temizleyiciyle temizleyeceğim. Bu Clinique'in temizleyicisi. Valla inanın çok bereketli bir ürün. Bayağı gidiyor. Bende neredeyse 6-7 aydır falan var ve görüyorsunuz daha yarısından bir tık fazlasını kullanmışım. Bununla her gün yüzümü temizliyorum önce. Eğer göz makyajım yoksa şu kadar falan yeterli oluyor. Bu zaten şöyle hemen görüyorsunuz. Elimde bile eridi direkt. Bununla böyle yüzümü temizliyorum iyice. Bunu böyle bir müddet yapın, yani en az 30 saniye kadar yapmış olmanız gerekiyor. Bu yağ cildinizi temizlerken ya da işte makyajınızı çıkarırken falan en az bir 30 saniye yaparsanız aktive oluyormuş. O yüzden böyle bir 30 saniye kadar yapın. Evet, yıkama vakti. Evet, yüzümü hiç kurutmadan hazır ıslakken diğer temizleyicime geçeceğim. Bunu yeni aldım bu arada. İndirimden aldım. Hemish'in temizleyicisi. Ben normalde Cosrx'in bu temizleyicisini kullanıyordum. Videolarda görmüşsünüzdür. Bu gerçekten çok çok az kaldı. Aslında bunu bitireceğim tabii ki de. Fakat şimdi bunu kullanmak istiyorum. Çünkü bunu daha önce videolarda kullanmıştım. Bunu hiç kullanmamıştım. O yüzden bunu kullanalım şimdi. Çok güzel bir temizleyici. Çok nazik bir temizleyici gerçekten. Şöyle bakın. Çok şeffaf bir jel. Şunu süreyim önce yüzüme. Biraz köpürsün. Sonra suyla birazcık daha köpürteceğim. Bu arada biraz elimi ıslatıyorum. Tekrar yapacağım. Köpürsün birazcık daha. Evet. Yıkayalım artık. Nemlendirici bir tonik kullanacağım şimdi. Bu toniği gerçekten çok seviyorum. Bu arada ürünlerin linkini isterseniz aşağıya bırakırım. Instagram'da falan da paylaşıyor olurum zaten. O yüzden beni Instagram'dan takip etmiyorsanız Instagram'a da gelebilirsiniz. Şöyle elime döktüm ve oh, çok güzel bastırıyorum böyle. Şimdi şu serumu kullanacağım. Bunu çok seviyorum. Bayağı sıvı bir ürün bu arada. Su gibi. Şimdi nemlendiricimi de süreceğim ve olayı bitireceğim. Nemlendirici olarak da bu yeni aldığım Cosrx'in nemlendiricisini kullanıyorum. Muhteşem. Ama yağlı ciltliyseniz bu ürünü sevmeyebilirsiniz. Kuru ciltliler bayılır. Yağlı ciltlilere biraz fazla gelebilir. Öyle söyleyeyim. Çünkü çok yoğun bir nemlendirici. Resmen şu anda inanılmaz nemleniyor yani cildim. Çok güzel ya. Benim için gerçekten bu yılın en iyi nemlendiricisi olabilir. Son olarak da göz çevreme Selenes'in bu kremini sürüyorum. Çok uygun fiyatlı bir krem. Zaten bitenler videomda bunun kremini sevdiğimi ve kullandığımı söylemiştim ama göz çevresi kremiyle ilgili aynı şeyi söyleyemeyeceğim. Gerçekten çok ağır kokuyor. Bitsin diye kullanıyorum şu an. Ben bitince bir daha almayacağım aynı markanın göz kremini. Tamam.
Bitti. Benim için gün bu saatten sonra böyle gözlüklü devam ediyor. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu videoyu artık dediğim gibi burada bitireceğim. Çünkü videoyu editlemeye başlayacağım. Daha da geç olmadan bitirmeli ve yarına hazır hale getirmeliyim. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın videonun altına. Kanala abone olmayı, zil butonuna basmayı unutmayın. Artık bunların hepsini bilmiyorum, söylememe gerek var mı? Ben gene hatırlatıyorum ama siz zaten yapmanız gerekenleri bence artık biliyorsunuzdur. O halde bir sonraki videomda da görüşürüz. Hoşçakalın. İyi geceler.